ZeroPlayer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün final bölümüyle karşınızdayız. Evet, Nether'a girdik.
Kale bulduk girer girmez. Karşıda.
Aynen, bir de şöyle bir şey söyleyeyim, itiraf ediyorum. Nether'a girerken e, game mode'a geçtik. Çünkü Özcan artık kırmak üzereydi e, Obsidian'ı. Ama <laughs> ama <laughs> klavyesine eli çarpmış. <laughs> O yüzden yapamadı, sonra sinirlendi ve Game Mode bire geçti. Ben de Game Mode bire geçtim. Bunun nedeni beni de Game Mode bir yaptı. Kendi daha fark etmedi ama. Neyse.
Sinir.
Ee, ilk olarak şu ağaç büyümüyor arkadaşlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Tek ağaçla buraya kadar geldik. Ee, bölüm yani seriyi bitirmemizin nedeni bu haritayı biz size yani göstermek için oynuyorduk. Yani bitirmeye çalışsak bitmez. Yani çünkü beş dakikalık videolarla yani anladınız.
beş dakika beş dakikalık videolar çeke çeke artık elli altmış bölüm olur.
Evet, e, ve bunu atacak kadar zamanımız yok. Şimdi bir de şey Nether'ı göstereceğiz. Ve sonra bitireceğiz.
Gel. Biraz oynarız Nether Kalesi'nde. Ölene kadar falan. Zaten elli tane gast var gittiğinde.
Hii! Aa, ben şey almayı unuttum. <laughs> Kılıç.
O normal. Bende kılıç var. Yuh, sen neredesin? Ben yerin...
Ghast'ın yanına gidiyorum.
Bırak şimdi gastı.
Yerin içine mi girdim şu an?
Evet. Çok pis bug var oyunda.
<laughs> Hayır bak değil, gerçekten yerin içine girdim.
Hı.
Ha, çok komik.
Yuh, yemek alma, yemek aldın mı?
Hayır.
Açım ölüyormuşum.
Ben yumrukla Pigman'e daldım.
Deli misin?
<laughs> Deliyim. Aa!
Dedim. Tek atıyor onlar.
<laughs> İki attı. Vallahi iki attı.
İşte iki atıyorlar.
Biz bunları almamış mıydık ya?
Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Bak kale var. Gel lan.
Lö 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 lö.
Gel lan.
Bir saniye, çok merak ettiğim bir şey var.
Vur.
Oyunu yapandan çok özür diliyorum.
Ah. Beni fireball'ladı.
İnanmıyorum ya. Hiç bunu akıl etmemiştim.
At.
Bu ne?
Fireball'ladı.
Hop!
Neredesin lan? Oha, ne yaptın buraya?
<laughs> Dışarı bir bakayım dedim.
Full şey ya, adı neydi onun? Full bedrock.
Aynen, eee, şey bu bölüm diğerlerinden şey oldu ya.
Neyse böyle bitirelim.
eee, çünkü final bölümü yani.
Teknik sorunlar.
Allah! Aa, Pigman!
Gel T P at bitirelim burada.
Kaç!
Zaten yoksa beş dakika daha mı çekip bitirelim?
Kaç! Ama ama nasıl oldu ya?
Ne?
Ama lag ama lag. N- nerede bitireceğiz?
Bilmiyorum. Şimdi.
Bedrock'ların yanında mı?
Buradan bitirelim.
D P.
Zaten yanımdasın.
Aa, görmedim. Gel.
Hadi burayı ilk önce berbat edelim.
Hayır. Evet, bu arada bir tane ağaçla oyunu bitirdik. Dediğim gibi göstermek amaçlı. Ee, gel. Şunun altında ne var? Onu da çok merak ediyorum ya. Onu da öğrenmeden bitirmeyelim.
Full bedrock.
La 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 la. Evet neyse. Çok <laughs> şey şımardık. Gel.
Aynen.
Ne?
<laughs> Hadi yapalım.
Gel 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 sen, sana bir şey göstereceğim.
Ya.
Ya yapma. Aa, adama bak, notus açmış. Dur yapma. Ya bir dakika, yapma bir şey. Tam dayaklıksın.
Sınırsız su kaynağı mı yapacağım?
Hayır tabii ki. Ee, heh. Evet bunu diğer videoda gösterdim.
Pişiyoruz şu an.
Sen bilmiyorsun. Sana da göstermek istiyorum.
Göstermiştim ona.
Hayır göstermedim.
Ha, diğer göstermişti herhalde. Ona biliyorum hatta. Şey su redstone. Şöyle redstone koy etrafına.
Aa unuttum. Ha. Ee,
Koy şuraya butonu. Hadi.
gel ortaya. Ya <laughs> yanlış yaptın.
Ne yapacaktı? Oy.
Woohoo! <laughs> Evet.
Bunu sonra alda yaparsak havayı uçarız.
Evet. İzle izle Allah.
Lan! Niye bastın? Lan.
İzlediğin için teşekkür ederiz.
Of. Hadi gel berbat edelim T N T'nin olursa aç. Gel.
Hayır ben emeğe saygı.
Bitti oyun.
Ha,
Oh oh oh.
bu da var da.
Bobları havaya uçuracağım ben.
Bu muydu bu muydu ya? Şey. Ha bunda şey yoktu.
Build a fast place. Oha, bunlar ilişki yapıyor.
Emin misin?
Evet. Yaptılar daha demin.
Belgesel. Hop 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 Pigman. Ha Game Mode sıfırdayım değil mi? Aa, ne oldu?
Hadi patlatalım.
<laughs> Çok güzel. Dur benim oyun çöker. <laughs>
Yalama yaparım ben de kapıyı.
Hadi. Patlat.
Patlatayım mı?
Patlat.
Oh oh.
Hayır, daha fazla koyma, patlat.
Çökmedi mi? Patlattı gitti gitti bura bak.
Bende gözükmüyor galiba, çöktü benimki. Oy.
Ne güzel.
Her an çökebilir arkadaşlar.
E tabi çöker o kadar T N T artı nodus. Kim dayanır?
Daha bitmedi. <laughs> Emeğe saygı arkadaşlar. Emeğe saygı.
Yeniden patlatıyorum.
Hayır.
Oyundan, oyundan çıktım.
Ben mi?
Ben.
Ha, ee, tamam, son konuşma. Ee, oha.
Oha altın buldum. Altın buldum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Benim oyunum her an çökebilir. <laughs> Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Neyse on kadar.
Ee, evet, o kadar. <laughs> Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videolarımı paylaşın. Şaka yaptım. Neden paylaşacaksınız ki? Bu patlamalar arasında oyunu, yani haritayı yapana da çok teşekkür ediyoruz. Ve elveda diyoruz.